Herkese merhabalar. Oyun programlama dersimizin ikinci hafta ödevini size sunmaktayım. Şöyle hemen plane'den başlayayım. Burada plane'imin ayarlarını görmektesiniz. Plane'e bir new material üzerinden renk eklemesi yaptım. Burada ise topun ayarlarını görüyorsunuz. Collider, Rigid Body ve Script ekledim. Aynı zamanda yine burada topa bir renk verdim. Aynı zamanda topun bir tagı var. O da top. Birazdan kodlarını göstereceğim. Engel adı altında küpleri topladım. Her bir küpün ayarı aslında aynı. Konumları farklı sadece. Burada ise engel ve engel üzerine çıkış üzerine scriptler mevcut. Hemen şöyle kod kısmına geçmek istiyorum. Top kontrol kısmında şu şekilde. Engel de yine şu şekilde. Sayaç kısmını görüyorsunuz. Ee, birazcık oyuna çevirmek istedim. O yüzden skor ve sayaç ekledim. Hemen çalıştıralım ve görelim. Şöyle sürede başladı. Aynı zamanda sayaç da işliyor. Bu şekilde skorda. Aslında skorda şu an tam çalışmayan bir şeyler var ama henüz çözemedim. O yüzden bu haliyle göstereceğim. Bu şekilde. Aslında burada yapmak istediğim top küpün üzerine çıktığında sayaç bir artsın ama sadece değdiğinde artış gösteriyor diyebilirim. Bu şekilde final verdi bize. Top da şu an yani oynatmak istesem de oynatamıyorum çünkü oyun bitti. Ee, bu hafta için ilerlemem bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Güzel.